Kaynak, notaya çok önem veren ve musikinin alfabesi olduğundan Biz Demineva Musiki Topluluğu olarak Rize'nin değerlerine yani çok önem veriyoruz. Sadettin Kaynak da gelmiş geçmiş musiki alanında en kıymetli bestekarlardan. Bizler onun eserlerini icra ederek bu şekilde bir anma gerçekleştirelim dedik. 62 yıl oldu. Onun üstüne bestekar gelmedi daha. Bizim bu grubumuz Demineva Musiki Topluluğu akademisyeninden öğretmenine, mühendisinden spor eğitmenine Farklı meslek gruplarından oluşan gönüllülük esasıyla bir şeyler yapmaya çalışan bir grup. O yüzden çok keyifli yapıyoruz. Yaptığımız işi gerçekten isteyerek, sahiplenerek yapıyoruz. Keyifliyiz yani.
Sadettin Kaynak, Cumhuriyet döneminin en önemli bestekarlarından, unutulmaz eserlere imza atmış bir bestekar ve ses sanatkarı. Bugün burada Sadettin Kaynak'ın eserlerini yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla Demi Neva Musiki Topluluğu olarak bir konser düzenliyoruz. Rize Belediyesi tarafından organize edildi bu konserimiz. Birbirinden unutulmaz eserlerini dile getiriyor, seslendiriyor olacağız.